Arkadaşlar merhaba, dev bir çekilişimiz var. Bir tane PlayStation 4, iki tane Nike Superfly Ronaldo'nun kramponu, 3 kişiye de takımını tuttuğu orijinal formasını hediye edeceğiz. Toplamda 6 tane birbirinden güzel hediye vereceğiz. Tek yapmanız gereken açıklama kısmına koyduğum adımları uygulamanız. Bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Şansınızı deneyin. Bol şanslar diliyorum. İyi seyirler.
Merhaba canlar, yeni bir futbol videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün mahalledeki arkadaşlarla, kardeşlerle birlikte kay ve topa vur oynayacağız. Şöyle gösterelim. Kalecimiz adı neydi?
Okyanus.
Biraz daha sesli.
Okyanus.
Kalecimiz Okyanus. Ona göre su, topları yutar. Tehlikedeyiz. Adın ne?
Ege.
Kameraya bak.
Ege benden mi olmak istersin ondan mı?
Allah.
Evet, Ege benden, tamam. Geç, adamsın. Sana 10 numarayı veriyorum. Ben 7 numarayım. Şimdi. Adın ne? Adamsın. Şimdi Atlas kimden olmak istiyor? Evet. Kaptın Messi gibi çocuğu bak. İyisin gene.
Messi'm benim ben.
Evet gençler.
Gel.
Adın ne?
Mehmetcan.
Adamsın Mehmet. Hangi takımdan olmak istiyorsun? Adamsın.
Bir takımda. Sessiz söylüyor.
Burak.
Burak da Azat'ın takımında. Bu saatten sonra herkese gider oğlum. Benim takımımda bak 10 numara var, 4 numara var, Ramos gibi.
Evet.
Herkese gider. Şimdi ilk kim vuruyor? İlk ben vurayım. Arkadaşlar ilk ben, sonra Azat. Şimdi takımlar, benim takımım burada kalsın. Tamam mı?
Sakatlık çıkarmayın, tamam.
Geliyorum arkadaşlar. Bu mahalle için.
Zaten Karadeniz
Güzel gol, güzel gol.
Evet olur.
Şimdi sıra bende mi?
Çok savurma diyorsun, götüm çıktı burada kaymayayım diye. Evet arkadaşlar, şu anda 5, kaçta bitsin? 7'de bitsin. Tamam mı?
7 çok olmaz mı? Tamam 5.
Ama 3 kişiyiz.
5.
3 kişiyiz oğlum.
Tamam 5.
Ne 5? 3, 3 haftada da maç bitiyor.
Tamam 7 olsun ya. İlla 7'yi seviyor, 7 yapacak.
Tam 7. Tam 7'de bitecek. 1-0 öndeyiz. Okyanus çıkışta sana halledeceğim, sen sıkı top. Adam nasıl tutsun baksana.
Kaymaz lan.
Evet. Sen Ramos göreyim seni hadi.
Topa vuramayacağım herkesin.
Vurursun oğlum. Ne olacak? Kayıp topa vuracağım, bir şey yok.
Ben kaymam. Kayarsın bu.
Bak ayağının içinden kenara bırak. Aa, bize adama gelince Karius, bize gelince Buffon kesiliyor ya.
Helal lan. Ben bu
Enes!
topu ben mi getireyim beyler?
Benim telefonu getirsene, anneme söyle.
Olsun, olsun gel.
Hadi.
Adam şimdi adam yapacağını yaptı burada. Adam gibi vurdu. Bir like atın.
Enes lütfen telefonu getir.
Evet, like atın. Like atmayı unutmayın bak ha. Taşlarına kurban. Like patlat. Şimdi kim vuruyor? Sen vuracaksın.
Ben.
Evet.
Sen benim takımdaki Messi'ye karışmasan.
Okyanus. Bu topu kurtar, seni parçanın altyapısını alacağım.
Yeğenim. Gömçür oğlum onu, gömçür kaleye, hadi bakalım.
Helaller. Yalnız kaleci fenaymış ha. Maçlara falan mı çağırsak alsaydı?
Ben de.
Benim kadroda artık.
Gel bakayım.
Kayamam. Düşmez.
Hadi Ege. Messi gibi süzül oğlum hadi.
Baba kaydı bak.
Kaleci mükemmel oğlum ya.
Adam parkuru deldi ya. <laughs>
Şimdi kim vuracak, sen mi vuracaksın?
Sen vuruyorsun. Hadi koçum kaçır sana parça alt yapsın hadi.
Tamam.
Arkadaşlar şike yapıyoruz. Elinden geleni yap, şike yok hadi.
Hadi bakalım. Helal lan sana.
Bir Messi değil ama o da denedi. Ben vuruyorum şimdi.
Evet.
1-1 değil mi?
Deterjan oğlum lan.
5'te mi bitsin lan yoksa?
7 iyidir 7.
7 iyi midir? 7'ye kadar atarsak.
Şimdi 5
Hadi geliyorum.
Haydi kaydı.
Aha!
Kaleci şike mi yapıyor, bana böyle geldi.
Evet, bir Mertcan Karadeniz için bunu yapmayın.
Yalnız var ya ayağım acıdı ha.
Bak ayakta vurulur mu?
Çıplak ayakta fena.
Bak kendimi deterjanlıyorum bak. Görüyorsun.
Ya nerede deterjan yiyorsun?
Ne kadar
Buraya çıkınca geçiyor zaten.
Ne kadar hızlı.
Hayır mükemmel vuruyor adam.
Kim vuracak? Ya ben vurmayacağım. Mehmetcan vur.
Ama adam iyi vuruyor. Yapacak bir şey yok.
Mehmetcan sakın ölme.
Mehmetcan gel. Aslan hadi.
Hadi aslanım gömçür.
Kendine güveniyorum. Ulan kaleciye bak ya. Gol yemiyor. 3'te misin ne yapsak?
Hayır.
Bak hele ya, ne oldu ya?
Çocuğa bir parça altyapısını alacağım dedim. İnandı galiba oğlum. Baksana nasıl kurtarıyor.
Kim vuruyor, ben mi vuruyorum?
Hadi bak. Hadi Messi benim be.
Hop.
Helal lan sana.
Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar şike.
Ya aslanım benim.
Bu çocuğu ben kapacaktım. Bu çakal çıktı arkadaşlar.
Ay çok fena.
Evet Ege. Kendini göster. O Messi ise sen de Ronaldo ol hadi.
Oğlum bak, hızlı giren vurabiliyor.
Ama çok acıtıyor.
Evet maalesef takımda şike var arkadaşlar.
Şu kaleci var ya, efsane.
Hangi takımlısın sen?
Instagram adresi.
Hangi takımlısın?
Ben Galatasaray.
Sen?
Ben Beşiktaş.
Bir tane Beşiktaş sen?
Ben de Beşiktaş.
İki Beşiktaş sen?
Galatasaray.
Bir tane Galatasaray.
Galatasaray.
Yani ortalama.
Helal lan size.
Sen?
Ben Galatasaraylıyım. Kim vuruyor şimdi?
Vay.
Hadi.
Ben de.
Hı?
Ben
Hadi koçum.
Oo aslanım benim.
Oo vallahi bir an böyle korktum biliyor musun?
2-2 3-2 öndeyiz abi.
3-2 mi?
Evet.
Evet.
2 sen attın, bu bir mi attı lan?
2 ben attım.
Doğruca bak, editlerden bakarız.
Tamam oğlum. 2 ben attım ya.
<laughs> Tamam.
Ay çok fena düştü.
Arkadaşlar
2 bu attı, 2 ben attım, bir tane de benim Messi'm attı. Gel bakayım Messi.
takımın dinamosu olaraktan bunu atmak zorundayım.
Messi'm attı, Messi.
Bırak şimdi Messi'yi, dur atacağım.
Aslanım. Tek gol attı, hadi.
Bakalım.
Hadi.
Yok yemedi. Evet bizim takım dağıldı. Oğlum topu getir.
Enes Batur olsaydı bu kadar sevinmezdim.
Milletin videolarına göndermeyin, burada video çekiyor.
Rica ediyorum.
<laughs>
Sonra dislike yemeyelim.
Enes kardeşim bir şey yok ya, yanlış anlama. <laughs>
Adam bizi izliyor mu acaba? Sorman lazım. Kaleci helal lan.
Ay.
Bak Buffon dedim bu adama ben. Söyledim. Kim atıyor?
Ya Enes deyince benim çok sevdiğim bir kardeşim biliyor musun? Aklım çıktı.
Sen misin?
Kim vuracak?
Yaz bunu.
Kayma bak ha.
Güzel vurdu da, yani güzel vurdu da tam oturtamadı ya.
Ben vuruyorum şimdi.
Oğlum ben kaleciyim lan.
Ayağımda ayakkabı olsa da
Gençler kameraya kendinizi göstermeyi unutmayın.
Ayağında ayakkabı olsa aslanım ayağına yaz.
Ellerim bembeyaz oldu lan.
Şike yapayım dedim yemedi ya. Biraz topu geriye koydum da yemedi.
Hadi be Messi'm benim be. Gömçür. Olur olur.
Ayağım
Messi kolsuz herhalde, ayaksız mı nedir? Arjantin'den bıraktın ayağı, ne yaptın? Kim atıyor? Ege yaz bunu.
Ege! Hala Ege.
Helal. Yazdı. Bu sefer yazdı.
Aslanım bütün ümidim sensin. Öne geçirmen lazım bizi bak.
Evet arkadaşlar.
Öne geçirmen lazım.
3-3 inşallah derim.
Hadi.
Okyanus göreyim seni.
Aban.
Takımın dinamosu kimse?
Boş ver Mertcan Karadeniz'miş bilmem neymiş, sen boş ver hadi aslanım yapıştır sen.
Gol gol olsun.
Geliyor. Geliyor.
Hadi.
Helal lan. <laughs>
Vallahi yazdı çocuk, helal olsun.
Kameraya gidecek.
Heyecanım gitti. Düşeceğim diye korkuyorum.
Vallahi yazdı çocuk. Lan oğlum yavaş, kameraya vuracaksın deli.
Vurmam ben, sen rahat ol. Onun hepsini açıklıyorum.
Evet. 4-3 değil mi? Artık takımın maestrosu olaraktan işe el atmam gerekiyor.
Kazanacak sen.
Arkadaşlar rakip takımdan konuşmak yok.
Tamam ulan hadi. Destekleyin adamınızı hadi bağırın.
Rakip, oğlum senin takım arkadaşın nerede?
<laughs>
Rakip takımdan konuşmak yok. Her an şike olabilir.
Kaydı kaydı.
Ve gol. Gol be.
Çok klas attım. Hakkını verin yani.
Kaleye beni geçirseniz ben
Çok klas attım.
4-4 kardeşim.
direkt bombalayacağım.
5'te mi bitiyor?
Çok, çok klas attım.
4-4 5'te mi bitiyordu?
Uçamadım. Hayır.
7'de bitsin değil mi?
7'de. 7'de.
7'de bitsin. Kim dedi 5 diye? Götünden hemen uydurma. Okyanus göreyim seni. Adam çok klas atıyor. Kenara atıyor ya. Yememesi imkansız yani.
Oğlum ben sağ tarafı gösterdim. Oraya atacağım.
Yemin ediyorum var ya. Hani çocuğun bir tanesi geldi antrenman yapıyor. Biz bunu yaptırsak kupon kesilir ha yeminle.
Evet yanlış.
Kim vuracak?
Can.
Yani siz.
Ne yapıyorsun çocuğum, çık oradan.
Duramıyorum ki oğlum, ben topu sabitleyeceğim.
Yok ben.
Atarken duruyorsun ya.
Nasıl gitti?
Kaydı kaydı, bu da kaydı.
Maalesef tam atamadım. Olsun sağlık olsun.
Ronaldo.
Olsun sağlık olsun. Daha iki hakkımız var. Sakin ol. Relax.
Hanginiz böyle bir gün yaşayacağınızı tahmin ediyordunuz?
Relax.
Valla ben buraya bisiklet sürmeye geldim ama.
Burada bisiklet mi sürülür lan?
Hayır buraya değil.
Helal Okyanus.
Şike yapma. Kamerayı kendine çevirme.
Top geldi.
Kim atıyor Ege, sende mi? 5-4 değil mi?
Kim yeniyor?
Ege yaz bunu.
Kim yeniyor?
Azat yeniyor. Siz yeniyorsunuz. Çok güzel attı.
Üf.
Hakkını ver, çok güzel attı adam.
Üf. Aslanım benim.
Ronaldo, Ronaldo.
Şimdi 5-5.
Ben de.
Bu saatten sonra kim kimi kopartır? Buyur.
Hadi İdo. Hadi İdo. Yapıştır.
Saçını Ronaldo gibi yapmışsın, hakkını ver. Kaleci 5-5. Evet arkadaşlar. Şimdi kim atıyor, ben mi atıyorum?
Evet.
Şimdi öne geçme zamanı.
Atamayacağım.
Son penaltıyı.
<laughs> Öyle durma kameraya karşı yalnız.
Bir dakika oğlum.
<laughs>
2 dakika 50 hemen şeye bağlama.
Kaç kaç?
5-5. Ulan kayamadım ya.
Kime? Bize mi? Topa mı?
Topa kayamadım, topa.
<laughs>
Topa kayamadım. Yapamadım ben onu. Kim atıyor? Sende.
Bir Gomez'in gol sevinci gelsin artık ya.
Aa, tamam.
Burası bunlar biraz. <laughs> Ha, yemedi.
Abanmayın ya.
Abanmadım ki.
Abanıyor oğlum ya. İki yapıyorum.
Çık.
Ya ben
Oğlum üstüm başım batacak.
Ne yapayım? Battı zaten. Batacak kadar.
Abi ne?
Evet Genco, bunu at. Marş altyapısındasın. Sakin ol.
Tamam.
Çok güzel. 6-6. Belki takım arkadaşlarımız Messi değil ama bir Iniesta çıktı içinden.
Bakmıyordum, tekrar çektim.
Aynen.
Öyle bir şey yok oğlum.
Vallahi bakmıyordum.
Bakmıyordu oğlum çocuk.
Ya bırak ya, bak benim diye bir şey yok. Kaleci her daim hazır olur.
Bakmıyordu ya. Öyle bir şey mi yok? Bakmıyordu ya.
Şike var arkadaşlar.
Bak hele kardeş ya.
Benim oyuncum atmış, şike yapıyorlar.
Hadi kardeşim. Hadi tekrar.
Şike yok, şike yok.
Tekrar.
Hadi hadi.
Ne tekrar, sende sende.
Ben de.
Tekrar.
Oğlum öyle bir şey var ya.
Bak oraya bak, ne var orada bak.
Senin adamın, ben ne yapayım? Bizi yiyecekler ya bak. Son penaltıyı kim atacak? Sen de mi Ege? Evet Ege, at bunu.
Ege.
Ege.
Ege topun kirlenmiş.
Video bitirdin mi? Allah.
Maalesef direkten döndü. Olsun arkadaşlar, olsun.
Helal lan benim ne? Dur sakin, önce bir konsantre. <laughs> Atarsan buradan artı bir.
O atsa bile bizim hakkımız var, biliyorsun değil mi?
Mahalle maçı olduğu için.
Evet, artı bir. Son penaltı hakkımız var arkadaşlar. O da bende oluyor.
Hızlı giriyorsun, tamam mı? Lap diye direkt ayağını hazırla zaten.
Biraz öne alsam olur mu?
Yalnız var ya, ayağım çok acıdı ha.
Zıplayarak vur. Çok acıyor. Şuraya bak ya, bunlar ne ya?
Oo, git git kalenin dibine gir. Utanma ya. Buradan buradan.
Ben burayı... Abi ayağım koparıyor.
Kaleci kendini göster.
Hadi yiğidim hadi.
Oğlum adam harbi mükemmel atıyor ya.
Allah.
Gel kardeşim. Gomis sevinci yap. Yap. Yap Gomis.
O Galatasaraylı değil mi?
Yap kamera.
Galatasaraylı mıydı?
Olmuyor.
Oldu oldu, hadi yap.
Tamam.
<laughs>
Dur.
Başlayalım.
6-6 mı?
Evet.
7-6 mı?
7-6 öndeyiz ya.
7-6 değil
Hemen bak hele ya.
7-6 değil mi? Evet arkadaşlar, son penaltı. Açılın.
Evet.
Bir dakika, konsantrasyonu bozma, arkaya geç.
Geçtim.
Tam da yağmur yağıyor ya.
Takımın Ronaldo'su olaraktan son penaltı.
Gördüm seni Pikachu.
Yağmur mu yağıyor?
Oraya baktı.
Gördüm seni.
Yağmur yağıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son penaltı hadi.
Azat Ölmez işi bitti. Yağmur mu yağıyor?
Başladı.
Yağmur yağıyor.
Ya İzmir'in havası.
Evet maalesef kaybettik. Evet toplanın gençler. Olsun. Toplan toplan.
Yalnız benim hakkım ne? Ben ne kazandım? Bizim takım, oğlum benim takımım. Gel, şş, gel kardeşim.
Takım nerede?
Gel. Benim eleman ne?
Bir arkadaş daha var.
Messi'm benim, gel.
Biraz geri şöyle açalım.
Ege.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlere kay ve topa vur yaptık. İyi kaydık. Her zaman kayarız mahallede.
Kim kime kaydı ya?
Ayıp oluyor ama.
<laughs>
Video için like atmayı unutmayın. Sizler de selam yollayabilirsiniz arkadaşlarınıza buradan.
Bir kişi ama, herkes bir kişi.
Engincan abiye selam olsun buradan.
Şöyle gel, hepiniz çıkıyorsunuz mu?
Kime?
Engincan abi.
Bağır ama.
Engincan abiye selam olsun buradan.
Yok mu?
Ege.
Mertcan Karadeniz'e bir teşekkür et bari oğlum.
Adam kaybetti adam ondan. Sen?
Selam gönderecek kimse yok mu? Kendinize selam gönderin. İsminiz soy isminiz duyulsun bari.
Bu 3-2 yaptı oğlum ha. Bu 3-2 yaptı bak. Keşke bunu alsaydık. Niye söylemediniz oğlum?
Öncelikle şunu bir tebrik edelim kardeşim, gel böyle.
Beni mi?
Evet.
Evet, kaleci elinden geleni yaptı Buffon.
Artık mahallemizin yeni Buffon.
Aynen.
Genç kurt Buffon. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.
El sallayın oğlum. <laughs>
Oğlum cidden video mu çektik lan şimdi biz maçtan?